Kendi bildirimize atarız ve terörü böyle kırarız, kınarız biçimindeki adımı doğru mu, değil mi? Nasıl değerlendirmek lazım? Kamuoyuna kendini anlatabildi mi? Provokasyonları nasıl değerlendirmek lazım? Etkileri bakımından konuşalım istiyoruz. Akademisyen yazar Elfin Tataroğlu bizimle birlikte. Merhabalar Elfin Tataroğlu, hoş geldiniz.
Merhabalar Remziye Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Genel seçimde zaten montaj videolarla bir e, terör ilintisine e, ikna edilmiş insanlar var, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan. Şimdi böyle bir durumda ve ortamda, uzun süredir böyle bir e, algının yaratıldığını bildiğimiz bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bildiri adımını siz nasıl değerlendirdiniz? Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı sizce?
Evet, öncelikle ben tabii şehitlerimiz geldikten sonra ilk defa e, yayına çıktığım için e, şehitlerimize Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. E, acılı ailelerine sabır diliyorum. Diliyorum. E, tabii çok büyük bir acı. Allah sabrını versin e, ve tabii ki hepimiz ve vatan onlara minnettardır. Önce bunları söylemek istiyorum. E, tabii e, bu Manisa'da e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik E, girişimi de artık e, provokasyonu diyelim, e, kınıyorum. E, bunu belirtmem lazım. E, bundan da artık C H P seçmeni de, e, C H P üyesi de, e, C H P'liler de e, yorgun düştüler. Yani bu çok uzun zamandır süre gelen e, bir türlü e, kendini bu manada tam olarak ifade edememeyle karışık provokasyonlara da maruz kalma. Yani kendini ifade etse de provokasyona maruz kalma, edemese de kalma gibi bir durumun içerisinde kaldı maalesef Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir genel başkan değişikliği oldu ama bu manada değişen bir şey olmadı. Yine aynı algı, aynı provokasyon, hatta işte e, daha sık mı olacak ya da olmayacak onu da bilemiyoruz, sürüyor diyebiliriz. En azından şimdilik gördüğümüz bu yönde. E, burada tabii ki yani bir algı A K P'ye yakın, iktidara yakın kanallar üzerinden, yayınlar üzerinden, organlar üzerinden bir algı süreci yürütüldüğünü, bir kara propaganda süreci yürütüldüğünü söyleyebiliriz. Ama burada sadece bütün meseleyi bunu bize yapıyorlar, yani birileri bunu bize sürekli yapıyor'a atarsak ki hani bu şeye döner, A K P'nin sürekli dış güçler demesine döner. O zaman belki bir şeyleri iyileştirmek için doğru adımları atmakta zorlanabilir Cumhuriyet Halk Partisi diye düşünüyorum. Neyi ifade ettiğimi biraz daha açayım. Yani süreçleri, algıyı ve krizleri doğru yönetmekten bahsediyorum. Şimdi burada bir metin var, mecliste yayınlanmış ortak metin ve neredeyse metnin yayınlandığı akşamdan ve o andan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, her on beş dakikada bir ya da her yarım saatte bir muhakkak bir üst düzey yetkiliden bir tweet, e, bir açıklama, arka arkasına bir izah, yani biz bunu niye yaptık gibi bir sürecin içinde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada önce şunu bence tespit etmek lazım. Yani yapılan ve arzu edilen, murad edilen şey seçmene ulaştığı düşünülseydi herhalde bu kadar sık bunu ifade etme ihtiyacı duyulmazdı.
Hı hı.
O zaman orada bir hani yanlış anlaşılma ya da yanlış iletişim diyebileceğimiz bir sürecin olduğunu söyleyebiliriz bu durumda. Bu nasıl e, önüne geçilebilirdi belki? E, iki yol vardı bence e, en baştan yapılabilecek. Birincisi, e, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu, şu tavrını anlayabiliyorum. Yani A K P'nin arkasına dizilmeyeceğiz ki metin İYİ Parti'nin metni aslında. E, A K P'nin arkasına dizilmeyeceğiz, biz ayrı bir metin. Ayrı bir metin yayınlamak çok anlaşılır bir durum. O zaman belki o ilk metin yayınlanırken biz metnimizi işte yarım saat sonra ayrı ve özerk olarak, hani İYİ Parti hep diyor ya hür ve müstakil, e, efendim yayınlayacağız. Demek mesela o, o süreçteki, yani inanın o gece C H P kendi metnini gece bir gibi yayınladı yanılmıyorsam, bir ya da bir çeyrek. Yani o iki metin arasındaki süreç bir fırtınaydı. Yani fırtınadan afete falan döndü bir ara. Ee, yani o süreçte yapılan kara propaganda. O zaman belki ilk tavırda bu beyan edilebilirdi. Ya da şöyle yapılabilirdi. O ortak metne imza atılıp sonrasında bu konuyla ilgili şerhler bir ayrı metin olarak yayınlanabilirdi. Bu iki, iki yöntem bence bu süreci daha iyi iletişimle. Yani ben şunu çok iyi anlıyorum.
Evet.
Ee, yani Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki işte biz A K P'nin işte sorguladığımız şeyler var, arkasına dizilmeyeceğiz falan. Ama tabii toplumun da şehitler mevzusunda ortak bir hassasiyet var. Yani metinde yazan şey P K K'nın kınanması, bu konuda hiç tereddütsüz Cumhuriyet Halk Partisi de aynı şeyi düşünüyor. O zaman aynı şeyi düşünüp ama gibi bir takım e, ekstra söyleyeceği sözler varsa bunları da kırmadan dökmeden çok doğru bir iletişimle bence e, bu süreci bu şekilde yöneterek açıklanabilirdi diye düşünüyorum. Yani bir şey ifade etmek için çok fazla söz söylemenize gerek kaldıysa eğer e, o zaman e, orada bir sorun var demektir. Yani o sorunu da sadece dışarıdan aramamak lazım. Yani bunu bize sürekli yapıyor.
Hı hı.
Çünkü bunu zaten yapıyorlar. Yani Sayın Kılıçdaroğlu döneminde neler?
Ve yapılacağını da biliyorsunuz aslında. Yani ortaya böyle bir bildiri konduğunda ve imzalanmadığında neler olacağını da öngörmüş olduklarını varsayıyoruz.
Aynen yani pek tabii, pek tabii. Hem de bakınız şimdi Sayın Kılıçdaroğlu döneminde tezkere gibi bir şeye e, imza atılmamıştı. Şimdi tezkere başka bir şey. Şimdi orada yabancı bir ülkeye asker gönderiyorsunuz ve buna bizim toplumumuz içerisinde e, yani göndermeyelim Mehmetçiği diyen çok sayıda insan var. Yani bu başka bir şey. Ama bu metinde P K K kınanıyor. Terör kınanıyor. Şimdi bunu nasıl ifade edeceksiniz? Yani ki tezkereye bile hayır demek sonrasında Sayın Kılıçdaroğlu döneminde çok büyük e, tartışmalı süreçler hatırlayalım yani. Günlerce tartışılan süreçler yarattı. O bile tam olarak ifade edilememişken P K K'nın kınandığı bir metne, yani acaba hani şurada şu soruyu da sormak lazım. Hani A K P'nin e, hani artık ezbere siyaset yok ve peşine takılmayacağızın sınav verileceği yer acaba burası mı?
Hı hı.
Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum Remziye Hanım. Aslında söylenecek çok şey var ama muhakkak kendileri de düşünüyordur Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi. Biz bir yerel seçime gidiyoruz. Yerel seçimin konusu ve gündemi genel seçim öncesi olduğu gibi bu kadar çok terör ve e, iç siyasetle boğulmamalıdır aslında. Yani burada e, mesela şeyi, bunu nereden bağlayacağım? E, mesela Sayın Genel Başkanı Özgür Özel işte diyor ki mesela ben Filistin'e ziyarete gideceğim diyor. Bu bir yerel seçim öncesi yurt dışı siyasetler, makro genel siyaset, ülke siyaseti bir yerel seçim öncesinde acaba konuşulması ve üzerinde durulması gereken konular mıdır? Yoksa acaba mesela depremi mi konuşmalılar?
Hı hı.
Yani mesela millet inanılmaz korkuyor depremden, haklı olarak, ne zaman olacak, nerede olacak, evim yıkılacak mı, başıma bir şey gelecek mi? Yani yerele dair konuşulacak çok mesele varken genel siyasetinin içinde de boğulması, boğulmaması gerekir diye düşünüyorum. Bunu ayrı bir parantez açarak vurgulamak istedim. Yani bu bildiriden hariç olarak bunu vurgulamak istedim.
Evet.
E, siyasetin, bakın geçen yerel seçimde de aynı şeyi yaptılar. Sisi'ye mi oy vereceksiniz e, falan diye. Bizim yerel siyaseti yerel tartışmadan çıkarıp yani acaba neyin kuyruğuna takılmış olunuyor onu biraz daha düşünmek lazım.
Evet.
Başka bir yere almaya çalışıyorlar. Yani aldıkları alan yerel yok içinde. Hizmet yok, deprem yok, yani belediyeler yok. Hiçbirini konuşmuyoruz. Başka bir şey konuşuyoruz ama bu, bu konuştuğumuz şey genel siyaset, terör mesela diyelim.
Hı hı. Peki.
Yani bu, bu genel siyasete ait bir şey. Belki de o metnin, yani belki de değil, o metnin altına imza atıp sonrasında gündemi e, daha kronik sorunlara çekip onun üzerinde yürümek bence A K P'nin kuyruğuna takılmamaktır diye düşünüyorum. Çünkü A K P şu an tam da istediği e, şeyi buldu, malzemeyi buldu.
Evet. Peki böyle bakıldığında Evet, peki böyle bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi açısından bir taraftan kendisi üzerine yapıştırılan bu algıyı değiştirmek, bundan kurtulmak, hem de iktidarın kendisine çizdiği özellikle Kürt meselesi konusunda İşte şimdi e, işbirliklerinin çok önemli olduğundan söz ediyoruz ve burada e, Kürt seçmenle e, işbirliği de çok önemli kuşkusuz.
Hiç yerel seçimle alakası olmayan, evet.
Dolayısıyla DEM Parti ile yapılacak görüşmeler, işbirliği de önemli. Hem de e, teröre bakış açısı açısından iktidarın ezberinin dışına çıkmak. Bu ikisini aynı aynı e, terazide birbirine dengeleyerek yürütmek nasıl mümkün olacak?
Zor, onu söyleyeyim. Çünkü şimdi e, ittifakın içinden İyi Parti çıktığı andan itibaren zaten ortada iyi iki büyük parti vardı. İyi Parti ile C H P e, ve işte Saadet, Demokrat, Deva, Gelecek Partileri, e, bir de dışarıdan destekleyebileceğimiz H D P'nin desteği vardı. <clears throat> Şimdi diğer partilerin tavrını bilmiyorum ama bir uzlaşı görüntüsü yok. Yani işte Saadet, Deva, Gelecek, yani en azından sözel olarak böyle bir beyan yok diyelim. Hatta kendi adaylarını peyderpey açıklıyorlar diye biliyorum. Aynı şey İYİ Parti için de geçerli. Peyderpey kendi adaylarını açıklıyorlar. Hür ve müstakil giriyorlar. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin önündeki soru şudur. Hiçbir partiyle ittifak yapmazken sadece DEM Parti ile ittifak yapmak e, ne kadar doğru olacaktır ve bunun adını ne şekilde koymak gerekir? E, yani başka partilerle ittifak yaptığınızda bölgesel olarak başka e, ortaklar, e, ittifaklarda arayabilirsiniz. Ama eğer ki millet, yani muhalefetin içinde bir büyük ortaklık bu manada bozulduysa o zaman olabildiğince gönül ittifakına kaymak gerekir. Yani tabii ki partilerle görüşmeler yapılacaktır. Bu çok e, normal. E, fakat bunların e, ilanı ve iletişim aşaması çok dikkatli yürütülmeli. O zaman ne kalır elimize biliyor musunuz? Bir yerde DEM ve C H P kalır. Diğer tarafta neredeyse hepsi kalır. Yani bu iş buna döner. Ya hele Türkiye'nin içinde bulunduğu bu iklimde, bu denklemde e, sonunda bu iş buna döner.
Evet, ama aksi Elfin Tataroğlu, aksi de aksi de tüm siyasi partileri aynılaştıran bir sürecin yolunu açmaz mı?
E, peki bu kazan sadece bu kazandırır mı?
Bir taraftan bu endişeyle hareket etmek. Şimdi böyle bir durumda bu kadar yaftalanmanın, e, terörist ilan edilmenin, terörle işbirliği içerisinde olunduğunun ilan edilmesinin kolay olduğu bir ortamda biz bir iktidarın terörle mücadelesinde nerede hata yaptığını nasıl sorgulayacağız? İki, terör sorunumuzu çözmek için demokrasi penceresinden de bakmak gerektiğini nasıl konuşacağız?
Ben e, yani bu manada şunu söylemiyorum. Demle e, gör, yani hiç görüşülmesin, hiç bir araya gelinmesin demiyorum. Ama sadece iki parti ittifakına kalırsa son fotoğraf, E, o fotoğraf bir kazandıran fotoğraf olmaz diyorum. Orada bir gönül ittifakına kapı açmak lazım. Yani elbette ki görüştüler zaten, görüşecekler ama mesela belki İYİ Partili önemli kanaat önderleriyle de görüşmeleri lazım. Yani illa İYİ Parti'nin yönetiminden görüşmek zorunda değiller. Yine muhafazakar kesimden insanlarla da görüşmeleri lazım. Yani bu iş olmuyor Remziye Hanım, sadece tek bir parti ittifakıyla olmuyor. Bakınız e, Cumhur İttifakı'na bakın, Hüdapar'ından D S P'sine, e, Refah yolundan e, M H P'sine kaç çeşit bir araya gelmeyen parti var. Yani bu, bu neden peki? Yani neden yani mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan bilmiyor mu sadece M H P ile yapıp e, ittifak yapıp yürümeyi?
Hı hı.
Olmuyor. Yani bu e, bu denklem, bu formül, bu sistem muhakkak daha çok, daha kapsayıcı bir birliktelik e, ekosistemini gerektiriyor. Yani bu İYİ Parti sırtını döndü diye e, efendim tüm milliyetçileri kökten reddetmek, e, öbür işte Gelecek Partisi kendi adayını açıklıyor diye tüm muhafazakarları kökten e, uzak tutmak filan değil. İşte bahsettiğim şey hepsiyle, aynı zamanda Kürt seçmenle de elbette ki, ama Dem'le en azından bir iletişim kurulabiliyor. Ben son düzlükte hani İstanbul'da aday çıkarmayacaklarını da düşünüyorum. O ayrı bir mesele. Ama diyorum ki bakın orada da bir iletişim hatası yapılırsa, e, yani bu, bu kapsayıcılık içerisine girmezlerse o zaman diğer bileşenlerden büyük kırgınlıklar ve küskünlükler olur.
Hı hı.
E, bu kimliklerin hepsini bir arada denge içerisinde tutmaları lazım. Yedi benzemez Cumhur İttifakı'nda bir araya gelebiliyorsa ve şu anda burada bir takım kırgınlıklar ve bir araya gelememeler varsa burada e, sorumluluk adaylara ve liderlere düşüyor. Yani birebir yapacakları temaslarla, görüşmelerle, arka kapı diplomasisiyle muhakkak gönül köprülerini kurmaları lazım. Yani çok fazla birini bir adım öte, öbürünü bir adım geri. Mesela e, Sayın Özgür Özel, Sayın Meral Akşener ne derse desin çok olumlu konuşuyor. Mesela çok doğru. Yani yaptığı çok doğru bir şey. Yani isterse bırakın hani size her türlü sözü, ağır sözü söylesinler. Çünkü orada da yani milliyetçi seçmen içinde de bu işi çok eleştiren var.
Evet.
Yani bunu çok yanlış bulan var. Siz yine de gönülleri kırmadan e, iyi bir ilişkiler ama muhafazakarlarla da aynı şekilde iyi ilişkiler kurak. Çünkü yerel seçim e, çok e, zıtlaşmayı kaldırmaz.
Yerel seçim daha yumuşak geçer. Yani daha toplumun her kesiminden oy alacak adaylar çıkar. Bakın genel öyle değildir. Genel seçimin adayları kutuplaşmanın sembolü. Ama yerel seçim adayları A K P'sinden de oy alacak, M H P'sinden de oy alacak vesaire. Dolayısıyla şu gündeme geri dönersem bu bildiriyle ilgili çok fazla karşı tarafa e, yani bir genel seçim havasında sert bir strateji uygulanırsa yerelde adaylar zorlanabilir.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Görüşmek